Of, hay hak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Maşallah, maşallah. Hepiniz çok iyisiniz, sesinizi duyar gibi oldum. Ben de iyiyim, Karagöz'üm de iyi. Karagöz'ümüzü çağıralım da başlasın oyunumuz. Yar bana bir eğlence medet. Ah bana bir eğlence. Karagöz'üm aşağıya gelse, o söylese ben dinlesem, aman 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 aman.
Allah Allah, Hacivat da benden bir dayak yese.
Yahu Karagöz'üm gel bakalım. Gelsene aşağıya.
Gelmiyorum aşağı.
Yahu her seferinde beni uğraştırma, gelsene.
Allah Allah, geldim ya geldim.
Yahu Karagöz'üm hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Hacı Cavcav.
Karagöz'üm sosyal mesafe.
İyi mi?
Hah iyi. Efendime söyleyeyim, dikkat edeceğiz biliyorsun. Malum virüs.
Tamam biliyorum Hacı Cavcav. Hep anlatıyorsun ya.
Karagöz'üm her seferinde anlatmak lazım. Efendime söyleyeyim, bu oyuncak değil.
He, biliyorum oyuncak değil ya.
Karagöz'üm ne oldu? Seni mutsuz görüyorum. Mutsuz görüyorum seni.
Hacı Cavcav. Vallahi doğru söyledin ya. Ben de sana onu söyleyecektim.
Ne oldu Karagöz'üm?
Ah Hacı Cavcav. Ne anlatsam ya?
Ne anlatacaksan anlat. Sohbet etmeye geldik.
Hacı Cavcav. Ben gerçekten mutluluğu arıyorum.
Efendim?
Mutluluğu arıyorum ya.
Efendim nasıl arıyorsun?
Ne bileyim evde, çarşıda, pazarda her yerde mutluluk arıyorum ya.
Karagöz'üm mutluluk aranır mı? Mutluluk aranır mı?
Arıyorum işte bulamadım ya.
Karagöz'üm bak sana mutlulukla ilgili bir hikaye anlatacağım.
Yok Hacı Cavcav, ben hikaye falan dinlemek istemiyorum ya.
Karagöz'üm bak senin gibi bir adam varmış.
Bana mı benziyormuş?
Ya bu sana benzemiyormuş. Senin gibi efendime söyleyeyim mutsuz bir adam varmış.
Çok mu mutsuzmuş?
Karagöz'üm senin gibi mutsuzmuş işte. Mutluluk arıyormuş.
Bulamamış mı?
Ya bu hikayeyi anlatmama müsaade edecek misin?
Edeceğim edeceğim. De bu adam kim ya? Tanıdık biri mi?
Yahu Karagöz'üm ne bileyim ben, adamın biri.
Adamın biri ne yapmış?
Karagöz'üm adam senin gibi mutsuzmuş.
Benim gibi mi?
Efendim senin gibi mutsuzmuş işte. Mutluluk arıyormuş.
Arasın. Arasın bulsun ya. Bak ben aradım bulamadım.
Karagöz'üm bu adam da aramış.
Nasıl aramış?
Efendim oraya gitmiş, buraya gitmiş.
Bulamamış mı?
Ona sormuş, buna sormuş.
Ne sormuş?
Yahu efendim ben nasıl mutlu olabilirim demiş. Sonra demişler ki İleride bir adam var, bilgin. Git bu bilgin sana yardımcı olur demişler.
Adam bilgin yardımcı olur demişler. Neredeymiş bu bilgin?
Karagöz'üm ne bileyim ben nerede? Hikaye bu, anlatıyorum.
Tamam anlat bakayım. Heyecanlandım ya.
Karagöz'üm adam yürümüş, yürümüş, yürümüş. Bilginin evine ulaşmış. Bir bakmış ki Bilgin'in evinin önünde kuyruklar var.
Ne kuyruğu varmış? Bilginin kuyruğu mu varmış?
Yahu Bilgin'in kuyruğu değil, efendim evinin önünde kuyruk var.
Allah Allah. Uçurtma kuyruğu mu? Ne kuyruğu?
Karagöz'üm kuyruk kuyruk insan kuyruğu.
Ha, insanın kuyruğu mu olur ya?
Yahu sıra sıra birikmiş insanlar var. Herkesin bir derdi var. Bilgin yardımcı oluyormuş.
Hacı Cavcav.
Efendime söyleyeyim, adam demiş bu kadar insan buraya birikmişse bu bilgin gerçekten insanlara yardımcı oluyor. Efendim beklemiş, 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 sonra sıra buna gelmiş.
Sonunda sıra gelmiş.
Doğru bilginin yanına gelmiş. Efendim demiş, ben çok mutsuzum, mutluluk arıyorum.
Allah Allah. Bilgin ne demiş?
Dinle canım, hikayeyi anlatıyorum, Allah Allah, sabretsene.
Tamam sabrediyorum.
Bilgin şöyle bir bakmış, demiş ki, bak demiş, şimdi sana sayfalar dolusu mutluluğu anlatmanın anlamı yok. Ben sana demiş, şimdi bir kaşık vereceğim. Kaşığın içine de yağ koyacağım. Efendim şimdi benim bu büyük sarayı güzelce bir gez. Etrafına bak. Neler var neler yok. Gez ve gel ama yağı sakın dökme demiş.
Nasıl anlamadım yahu?
Yahu Karagöz'üm kaşığın içine yağ koymuş. Kaşığı da adam ağzıyla ısırmış.
Kaşığı ısırmış.
Efendim içinde de yağ var. Yağı dökme demiş.
Allah Allah. Peki adam ne yapmış?
Efendim adam almış. Koskoca büyük sarayı gezmiş. Dolaşmış. Bilgine gelmiş. Efendime söyleyeyim, bilgin bakmış.
Neye bakmış?
Adama bakmış.
Niye bakmış?
Karagöz'üm, efendime söyleyeyim ne verdi bu adama?
Ne verdi? Ne bileyim ben ne verdi?
Yahu demedi mi kaşığı al ağzına? Efendime söyleyeyim içine de kaşığın yağı koy. Efendim bu kaşığı ısır demedi mi?
Dedi.
Efendim adam onu sormuş. Ne yaptın demiş kaşığı. Kaşık burada efendim demiş.
Adamın ağzında kaşık. Nasıl konuşmuş yahu?
Efendim kaşığı çıkartmış.
He.
Bir gün bakmış. Kaşığın içindeki yağ hiç dökülmemiş.
Nasıl başarmış adam bunu ya?
Efendim dikkatli bir şekilde kaşıktaki yağ dökülmesin deyince Bilgin, adam sadece kaşığa bakmış.
Yapma ya.
Peki demiş, saraydaki güzellikleri fark edebildin mi, gördün mü?
Adam ne demiş?
Efendim demiş, ben sadece yağa dikkat ettiğim için etrafa fazla bakamadım demiş.
Eyvah, Bilgin ne demiş?
Peki demiş, şimdi demiş tekrar bu kaşığı al. Şimdi dikkat et, etrafına bak demiş.
Tamam. Adam ne yapmış?
Adam da çıkmış. Efendim sarayı gezmiş, dolaşmış, ondan sonra gelmiş. Demiş ki, efendim sarayınız ne kadar güzel. İşte şurada şunu gördüm, burada bunu gördüm, şurada şunu yaptım, burada bunu yaptım.
Anlatmaya başlamış yani.
Peki demiş Bilgin, tamam hoş, güzel de ama demiş kaşığındaki yağ.
Eyvah. Ya ne olmuş Hacivat?
Karagöz'üm, adam etrafına bakarken yağı dökmüş. Bilgin de demiş ki, efendim mutluluk hayata bütün güzelliklerini yaşamak, tadını çıkartmaktır.
Ne demiş?
Ve sorumluluklarını kaşıktaki yağ gibi sahip çıkmaktır.
Anlamadım ya.
Yahu Karagöz'üm, mutluluk demiş hayata bütün güzelliklerini yaşamak, tadını çıkartmaktır. Yani mutlu olmak için yaşamın bütün güzelliklerinin tadını çıkart demiş. Ama demiş bunları yaparken kaşıktaki yağ gibi efendime söyleyeyim sorumluluklarım var.
Nasıl yani?
Yahu demedim mi Bilgin kaşığın içinde yağ var dökme. Efendime söyleyeyim. Yahu demedim mi Bilgin kaşığın içinde yağ var. Yağı dökme demedi mi? Efendim diyor ki yani sorumluluklarını yerine getir ve günün de tadını yaşa. Mutlu ol demiş yani.
Anlamadım ya.
Yahu Karagöz'ün mutluluğun sırrı yaşadığın anı hissederek yaşayacaksın. Dersini aldın mı?
Hacivat ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi bu yağ ne olmuş, yağ ne olmuş?
Karagöz'üm ya hiçbir şey olmamış yahu.
Allah Allah. Yağla mutluluğun ne alakası var ya?
Yani Karagöz'üm efendime söyleyeyim ya bakarken efendim etrafa bakamamış bu adam. Mutlulukları görememiş.
Niye görememiş ya?
Yahu Karagöz'üm şu hikayeden bir ders çıkartamadın mı?
Hacı Cavcav şimdi anladım ya.
Aferin Karagöz'üm, sonunda anlayabildin yahu.
Hacı Cavcav yani mutlu olabilmek için anı yaşamak, sorumluluklarımızı yerine getirerek, yağı dökmeden.
Yahu yağa takılma.
Yağa niye takılmayayım ya?
Efendim yağ sorumluluk anlamında demiş Bilgin, anladın mı?
Anladım Hacı Cavcav, anladım.
Efendime söyleyeyim işte bu mutluluk arayan adam da dersini almış, Bilgin'den çıkmış. Bak sen de bu adam gibi mutluluk arıyorsun. Şimdi mutluluk deyince aklıma bu geldi.
Güzel bir hikayeymiş Hacı Cavcav. Şaka maka vallahi bana iyi bir ders verdin yahu.
Hah Karagöz'üm, bak senin şimdi mutlu olmana sevindim.
Vallahi Hacı Cavcav bu hikaye benim hayatımı değiştirdi.
Efendime söyleyeyim, güzel bir hikaye. Bana bunu dedem anlatmıştı.
Aa, benim dedem bana hiçbir şey anlatmadı.
Efendim anlatmıştır da dinlememişsindir.
Ha, doğru ya, bir sürü hikaye anlattı, dinlemedim ya. Nereden biliyorsun Hacı Cavcav?
Efendim büyüklerimiz hep nasihatler eder bize ama bazen dinlemeyiz, dinlememiz lazım.
Doğru ya, dinlemek lazım.
Karagöz'üm, bugün güzel bir sohbet ettik. Efendime söyleyeyim, mutsuzdun, mutlu oldun. Şimdi doğru evine, ben de benim evime. Evimizde hayat var.
Evimizde hayat var.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, bir başka oyunda buluşmak, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık.